Onurudur. Hamas ümmetin onurudur.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah.
Muhammed Resulullah.
Bingöl'de Sumud'a direnişe bir selam.
Bingöl'de Sumud'a direnişe bir selam. Bingöl'de Sumud'a direnişe bir selam.
Ekber, Allahu Ekber. Kınama değil, icraat isteriz.
Kınama değil, icraat isteriz.
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık.
Karanlık gitmeden, aydınlık gelmeden direnmeyeceğiz.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Kıymetli kardeşlerim, değerli basın mensupları, bugün iki Ekim, bugün tarihin bize bir kez daha ders verdiği bir gündür. Bundan tam sekiz yüz otuz yedi yıl önce Salahaddin Eyyubi Kudüs'ü fethetmişti. Kudüs'ü zalimin elinden alıp adaletin sancağıyla buluşturmuştu. Ve bugün başka bir umut, sumut, bu bir tevafuktur arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi abluka delinmiştir. Kim ne derse desin, sumut bugün çok büyük bir amaca ulaşmıştır. Biz yola çıkarken neticeyi düşünerek çıkmayız. Biz bir hedef ortaya koyarız. Takdir Rabbimindir. Hamdolsun ve bugün o delinmiştir. Diyeceksiniz ki biz sağ salim hepsinin sahili selamete ulaşmasını bekliyorduk. Bizim de dualarımız bu yöndeydi. Ve yine biz biliyoruz ki karşımızda çok ama çok şımarık bir vahşi inanç ve bunun şakşakçıları var. Buna izin vermeyeceklerini bildikleri halde evde annesini, babasını, çoluğunu, çocuğunu bırakarak yola ya zafer ya şehadet deyip yola koyulanlar çıkmıştı. Elhamdülillah bu neticelendi. Kardeşlerim, sumut sabırdır dedik. Sebattır, dirençtir. Sumut açlığa direnmek, bombalara rağmen hayatta kalmaktır. Evleri yıkılsa da mutlu bir şekilde geleceğin zaferini umutla be- bekleyip biz buradayız demektir.
Evet, değerli kardeşlerim, işte Gazze'nin ruhu budur. Filistin halkı bize bunu öğretti. Ve biz buradan yine haykırıyoruz ki Sumud büyük bir zaferdir. Evet kardeşi, kardeşlerim, her adımın bir zahmeti olabilir. Lakin akabindeki rahmeti düşünerek zahmete katlanıyoruz. Ve bu kardeşlerimiz de bugüne kadar hep bunu yaptılar. O acıların hepsi yarınların bağımsız Filistin'i içindir. Bereketli günleri içindir. Yarınların umudunun devamı içindir.
Selam olsun Gazze'nin sabırlı vakur annelerine. Selam olsun yetim ama başı dik duran evlatlarına. Selam olsun taşla, toprakla, yürekle direnen yiğitlerine. Selam olsun zulme boyun eğmeyenlere. Selam olsun meydanlarda, sokaklarda, limanlarda direnişle büyütenlere. Selam olsun Sumud filosuna omuz verenlere. Bugün burada bir araya gelişimizin sebebi sadece bir haber vermek değil, vicdanları harekete geçirmek için insanlığın onurunu ve şerefini hatırlatmaktır. Gazze yıllardır ağır bir abluka altında nefes alamaz hale getirilmiştir. Bu abluka yalnızca yiyeceği, suyu, ilacı engellemekle kalmıyor. Aynı zamanda bir halkın geleceğini, umutlarını ve yaşam hakkını hedef alıyor. Gazze'de her gün çocuklar açlıktan ölüyor. Hastalar tedaviye ulaşamıyor. Eğitim hakkı elinden alınmış nesiller büyüyor. Biz biliyoruz ki Gazze sadece bir şehir değildir. Gazze insanlığın onurudur. Gazze insanlığın okuludur. Gazze mazlumun sabrı ve direnişidir. Gazze'ye yapılan saldırılar sadece Filistin halkına değil, tüm insanlığın vicdanına yapılan saldırılardır. İşte bu noktada Sumud filosu bir umut ışığıdır. Sumud sabır ve direniş demektir. Gazze'ye insani yardım ulaştırmak için yola çıkan Sumud filosu aslında sadece ilaç ve gıda taşımıyor. İnsanlığın vicdanını, adalet talebini özgürlük halinde taşıyor. Her gemi bir vicdan çağrısıdır. Her limana yanaşmak için açılan yelken, zalimlerin zulmünü ifşa eden bir bayraktır.
Bizler buradan tüm dünyaya sesleniyoruz. Gazze'ye uygulanan abluka, uluslararası hukuka, insan haklarına ve en temel insani değerlere aykırıdır. Bu abluka bir savaş suçudur, bir insanlık suçudur. Hiçbir gerekçe bir halkı topluca aç bırakmayı, susuz bırakmayı, ilaçsız bırakmayı haklı çıkaramaz. Bugün Gazze'de anneler evlatlarını kaybediyor. Babalar çocuklarını koruyamamanın acısıyla kahroluyor. Çocuklarını yaşayam, çocuklar çocukluklarını yaşayamıyor. Buna rağmen bu halk dimdik ayakta duruyor. Çünkü onlar biliyor ki haklı olan yenilmez. Zulüm ne kadar güçlü görünse de mazlumun duası ve direnişi daha güçlüdür. Bizler buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Sumud filosunun yanındayız. Bu onurlu yolculuğu engellemeye çalışan güçlere bir karşı durmaya, onların zulmünü teşhir etmeye devam edeceğiz. Gazze'nin nefes alması, insanca yaşaması, çocukların gülmesi için mücadele edeceğiz. Gazze'de yaşananları sadece haberlerde birkaç saniyelik görüntüyle sınırlı bırakmayın. Bu insanlık dramını durdurmak için sesinizi yükseltin. Zulme karşı susmak, zulme ortak olmaktır. Son olarak bir kez daha sesleniyoruz. Selam olsun Gazze'ye. Selam olsun Gazze'nin kahraman annelerine, çocuklarına. Selam olsun işgale boyun eğmeyen yiğitlerine. Selam olsun Sumud filosuna. Selam olsun vicdanı diri kalan tüm insanlara. Yaşasın direniş, kahrolsun zulüm.
Gazze'nin sevdalıları, aşıkları, gerekirse fedaileri. Şimdi şöyle gördüm manzarayı, özellikle Türkiye'nin genelinde, dünyanın genelinde ve Sumud filosunun hareketinde gördüm ki hakiki savaşlar, ciddi savaşlar, çünkü Allah Kur'an'da da diyor ve cahidu fillahi hakka cihadihi. Yani gereği gibi cihad edin. Bugün Gazze'deki kardeşlerimiz en şedid insan ki İsrail'dir, Yahudidir, onunla savaşıyor. Çünkü Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de de diyor ki inne eşedden nasi adaveten lillezine amenul yehude vellezine eşreku.
İnsanlara, müminlere en şedid insan Yahudilerdir başta. Onun için değerli Müslümanlar, cihat diriltiyor, çoğaltıyor. Çünkü o şühedanın kanı gün güne yeşeriyor. Adeta bir söğüt ağacı gibi bir dalını kesersen bin tane filiz veriyor değerli Müslümanlar. Hak bir cihattı, hak bir cihattı, hak bir cihattı. Gün güne çoğalttık. Dünya yatıyordu, dünya uyuyordu. Dünyanın kendi davasından haberi yoktu. Ama mücahitlerimiz işte hepimizi uyandırdı. Hatta vicdani olan müşrikleri bize safımıza getirdi. Evet değerli Müslümanlar, onun için şöyle diyorum. Mescid-ül Aksa, Kudüs-i Şerif hür olduğu zaman bu ümmet başı kalkacak, bu ümmet dirilecek, bu ümmet şan-ı şeref sahibi olacak. Örneğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Esra gecesinde Kudüs-i Şerif'e gidip de ta Sidret-i Muntaha'ya kadar yükselişini gördük. Bu ümmetin peygamberi nereden yükseldi değerli Müslümanlar? Bu ümmetin peygamberi Kudüs-i Şerif'ten başlayıp Sidretül Muntaha'ya kadar gittiler. Onun için biz ne zaman ki gayret ettik, biz o Kudüs-i Şerif'i ve Mescid-ül Aksa'yı hür ettik ise o zaman emin olun Allah'a ismimiz, adımız Sidretül Muntaha'da yazılır. Biz Sidretül Muntaha'ya kadar yükseleceğiz. Yüce Allah onları kahredecektir. O mutlaka ve mutlaka bu kanların bedeli, bu şehadetlerin bedeli, bu evsiz parksız kalmanın bedeli mutlaka Allah'ın büyük bir zaferi olacaktır.
Siyonistlere yardım eden devletleri, kralları, belamları ve yandaşlarını darmadağın eyle ya Rabbi. Onları rezil eyle. Ya Rabbi, hastanelere ve camilere sığınmış kimsesizlerin üzerine bombalar yağdıran, kutsal nedir bilmeyen, acımasızca soykırım yapan ve peygamber katili bu vahşi, bu azgın, bu haydut, bu çetelere fırsat verme ya Rabbi. Onları bizim elimizle kahru perişan eyle. Allah'ım İsrail'in birliğini boz. Onları biçilmiş ekinler gibi darmadağın eyle.
Allah'ım İslam ümmetine birlik ve vahdet nasip eyle. Ya Rabbi, bu zalimlerin gücü bizim dağınıklığımızdan geliyor. Sen bizleri toparla ya Rabbi. Senin yolunda saf saf bağlanıp cihad eden yiğitlerden eyle ya Rabbi. Ey dilediğini yaptıran, ey dilediğinden intikam alan, ey alemlerin Rabbi. Ya Hafız, ya Allah, Kassam Tugaylarını muhafaza eyle. Sumud gemisindeki insanları muhafaza eyle. Bizleri, bu ümmetin gençlerini, Selahaddin'in torunlarını, Fatih'in torunlarını, Şeyh Said'in torunlarını bu asrın fitresinden, bilinçsizlikten muhafaza eyle.